Su bombaları geldi.
Aa getir getir.
Hey sen de kimsin? Hey ne oluyor?
Aa cadı bırak arkadaşımı.
Hey bırak beni. Aa Mina'yı kaçırıyor.
Hey dur getir onu buraya.
Ee, nereye gitti cadı?
Bilmiyorum, Mina'yı kaçırdı.
Ee Nisa ne yapacağız?
Aa su bombaları burada. Ses nereden geldi?
Balkondan geldi. Nisa yavaş olasın.
Evet sessiz ol Batu.
Nisa ses buradan geldi.
Bir şey görebiliyor musun Batu?
Yo ben görmüyorum. Nisa burada hiç kimse yok.
Batu beni takip et, ses buradan geldi.
Nisa hemen arkandayım.
Ee salonda da kimse yok.
Nisa balkondan ses geliyor.
Batu şu perdeyi açsana.
Tamam Nisa açıyorum hemen. Ee, burada kimse yok. Dur açayım bakayım.
Ama buradan geliyor ses.
Nisa burada kimse yok.
Batu.
Ne oldu?
Arkana baksana.
Ne var ki arkamda? E, hiç kimse yok.
Batu biraz önce orada cadı vardı.
Yok ya burada kimse yok.
Batu bir şey diyeceğim. Cadı kedi oldu.
Aa kara kedi, kara cadının kedisi.
Hayır Batu cadı kediye dönüştü.
E Nisa ne yapacağız?
Aa bu cadıya su bombalarını atalım. Yani kediye.
Su bombalarımı... Aa evet doğru fikir.
Koş Batu, su bombalarını getirelim. Batu tut.
Dur Nisa biri düştü. Hepsi düştü.
Batu topla şunları.
Tamam.
Hadi bu sefer düzgün taşıyalım. Tamam oldu. Hadi gidebiliriz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi su bombalarını kediye atıyoruz. Yani cadıya atıyoruz.
Nisa şuna bak, kapkara.
Şimdi görecek o birazdan.
Nisa ben başlıyorum.
Tamam at Batu, sonra ben atacağım.
Hadi ya, vuramadım.
Dur Batu, ben vuracağım şimdi bak. Bak şimdi vuracağım Batu.
Dur Nisa, şimdi ben o kediyi nasıl vuracağım?
Ya bu kediye hiçbir şey olmuyor.
Hadi be, şu kediyi vuralım.
Batu vuramadın, şimdi ben atacağım. Batu şimdi ben atacağım, bak izle. Patlamadı ya Batu, şimdi sen at.
Artık şu kediyi vuralım.
Olmadı. Batu bana versene.
Al.
Tamam. Şimdi atacağım. Patlamıyor.
Şimdi ben atıyorum. Yine patlamadı.
Şimdi atacağım. Ya bu kediye niye bir şey olmuyor? Batu bana versene.
Al.
Atıyorum.
Bakın şimdi nasıl patlatacağım bu kediyi. Uf, olmadı ya bir tane.
Ben atıyorum.
At. Aa, kedi ıslandı.
Batu aynen kediyi ıslattın.
Hadi Nisa, patlatalım şu kediyi. Hadi ben atıyorum şimdi.
Olmadı ya, ben atıyorum.
Aa, ıslandı kedi.
Evet ıslandı.
Hadi Nisa, vuralım şunu. Aa, ıslattım.
Evet şimdi ben de ıslatacağım.
Bu patlamadı ya.
Pat
Atıyorum. Yine patlamadı.
Patlamadı ya, şimdi ben atıyorum. Eee ıslandı bu kedi ama hala eski haline dönüşmedi.
Dur Nisa, halledeceğiz. Kurtaracağız Mina'yı. Yine patlamadı.
Şimdi ben atıyorum.
Yine patlamadı. Hadi Nisa al şunu.
Atıyorum şimdi.
At. Ben de atıyorum şimdi. Hadi Nisa, Mina için. Attım ben.
Olmadı, şimdi ben atıyorum.
Ben atıyorum.
Şimdi ben atıyorum.
Oo. Vuracağım onu.
Olmadı, şimdi ben atıyorum.
Al.
Olmuyor.
Oldu.
Batu ıslandı İyice kedi.
Nisa az kaldı, dönüştüreceğiz.
Batu ben biraz ıslattım, biraz sen de ıslat.
Atıyorum.
Olmuyor.
Vuruyorum Nisa. Atıyorum ben.
Oldu, şimdi ben atıyorum.
Az kaldı, iyice ıslandı.
Atıyorum.
Nisa tansı bize geldi.
Of ya, bu kedi çok hızlandı ama dönüşmedi.
Aa, kapı çaldı.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsunuz? Evde miydiniz? Ben geldim.
Baba, baba cadı geldi evimize, sonra Mina'yı aldı, sonra kediye dönüştü.
Ne oldu? Ne?
Kedi.
Kediye mi dönüştü?
Evet baba, kediye dönüştü, sonra biz de balonlarla ıslattık ama geri cadıya dönüşmedi.
Ah. Aa, siz ne diyorsunuz? Batu Mina'yı cadı mı kaçırdı?
Evet.
Allah'ım yarabbim. Cadı nerede? Kediye mi dönüştü?
Cadı kediye dönüştü, onu ıslatamıyoruz.
Nasıl ıslatamıyorsunuz? Neden ıslatamadınız?
Islattık ama dönüşmüyor.
Aa, su bombaları vardı. Ben Mina'yla su bombalarını göndermiştim eve.
Baba bak, bir tane kaldı.
Bir tane mi kaldı? Nerede su bombaları?
Baba bak orada.
Aa, su bombaları burada mı?
Evet baba, iki tane kaldı.
Aa, su bombaları. Aa, bitirmişsiniz Batu. Su bombalarını bitirmişsiniz. Hala kedi cadıyı dönüştüremediniz mi?
Hayır.
Allah'ım yarabbim. Kedi nerede Nisa Batu?
Burada.
Orada.
Islatabildiniz mi hiç kediyi?
Islattık.
Ah, kara kedi.
Islattık evet.
Tamam, biraz siz ıslattınız, biraz da ben ıslatacağım şimdi. Cadıya dönüştüreceğiz.
Tamam.
Kediyi sonra da Mina'yı kurtaracağız. Bu son ikisini ben atacağım. Şimdi kediyi ıslatalım da cadıya dönüştürelim.
Tamam.
Hadi vuralım şunu.
Tamam Batu, Nisa hazır mısınız?
Evet.
Kediyi ıslatacağım. Bakın şimdi. Bakın nasıl ıslatacağım o kediyi. Dönüştüreceğim cadıya. Al sana. Aha, patlamadı.
Patlamadı.
Patlamadı bu. Bak şimdi bununla vuracağım. Bununla ıslatacağım o kediyi. Bir, iki, üç.
Aa, benim cebimde bir tane vardı.
Olmadı ya. Aa, aa Batu cebinde varmış. Bakın şimdi. Batu, Nisa izleyin beni. O kedi nasıl ıslatıyorum bak görün.
İzliyoruz baba, izliyoruz.
Bir,
Baba atarsın baba hadi.
iki, üç.
Baba atıyor.
Batu vuruyorum.
Baba attım.
Nisa vuruyorum kediyi. Oo!
Baba oldu. Baba oldu, attım baba.
Oo!
Baba kedi kayboldu, attın baba.
Aa, kedi kayboldu Batu.
Kayboldu baba.
Nisa. Nisa vurduk ama Mina yok. Mina hiç. Nerede Mina? Batu, Mina nereye gitti? Allah'ım yarabbim.
Bilmiyorum.
E kedi kayboldu. Aa Batu bir şey diyeceğim. Bir iki tane daha atın şunlar elimde kaldı. Şu tarafa doğru atın, belki Mina çıkar oradan.
Ben ben atayım.
At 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 oraya. Aa Batu nereye attın? Evin içine atıyorsun.
Atılmadı.
Şu kedinin olduğu yerlere kokusu mokusu gitsin. Bir şey diyeceğim. Mina hala ortada yok. Ha patladı. Vallahi patladı. Evin içinde patladı. Batu patlattık ama Mina yok. Nereye gitti bu çocuk? Aa, aa, aa buradaymış.
Mina.
Vallahi ben ne oldu? Nereye gittim ben ya?
Bilmiyoruz ki seni cadı. Ne oldu? Cadı mı geldi götürdü Mina'yı?
Evet, evet, cadı götürdü baba.
Ha Mina seni cadı götürdü ya.
Evet baba, cadı götürdü.
Cadı seni kaçırdıktan sonra gitti. Ne oldu cadı biliyor musun? Kedi oldu. Kara, kara cadı, kara cadı, kara kedi oldu burada.
Nasıl?
Biz de su bombaları attık Batu'yla, Nisa'yla beraber su bombalarını attık. Kediyi ıslattık. Sonra oradaki kedi var ya, kara cadı oldu tekrardan ama kayboldu. Ama bir şey diyeceğim. O kaybolunca sen ortaya çıktın. Yoksa çıkmayacaktın ortaya, gelmeyecektin eve. O neyse kurtardık seni.
Evet.
Harikaydın. Mina'yı kurtardık Batu. Batu süperdi. Mina'yı kurtardık.
Evet, süperdi.
Nisa harikaydın.
Nisa bak sana ne aldım.
Baba.
Dondurma. Dondurma nereyecek?
Baba gelmeyeceğim ben. Dışarıda kara cadı var.
Ne var?
Kara cadı.
Kara cadı mı var?
Evet.
Kızım ne kara cadısı ya? Kara cadı nereden çıktı? Gel şu dondurmanı al.
Baba dışarıda hayır.
Dondurman eriyor. Dışarıda mı?
Evet.
Kızım dondurman eriyor. Nisa şuna bakar mısın?
Baba.
Eriyor eriyor. Gel göster bana, gel göster.
Hayır.
Hadi kara cadıyı göster.
Baba korkuyor.
Allah'ım ya Rabbim kara cadı diyor ya. Dondurma, dondurmanı vereyim. Dondurmanı vereceğim.
Tamam.
Elindeyken ben de yanında duracağım, öyle çıkalım bakalım gel. Hadi göster bana kara cadı neredeymiş. Al bak dondurman nasıl eriyor? Su olacak, çabuk olur musun?
Baba bak orada.
Dondurman nasıl eriyor? Nisa gel al dondurmanı. Neredeymiş bu kara cadı? Bana göster bakalım. Nerede? Yok kızım orada.
Baba kara cadı orada.
Nerede kara cadı ya, göremedim.
Orada.
Allah'ım ya Rabbim dondurmayı da aldı. Gel Nisa, Nisa gel yerini göster. Nisa bunlar ne yapmışsın atmışsın? Gelsene gel yerini göster gel. Kara cadı nerede göster. Gel bak ben buradayım, elimi tut. Nerede hani nerede? Gel göster bana. Hani nerede?
Baba orada.
Nerede?
Orada.
Nerede ya bu orada diyor. Dur sen orada dur ben bakacağım tamam mı? Sen orada dur ben bakacağım. Sen dondurmanı aç ye, hemen geliyorum bakacağım. Onunla ilgili ne yapacağımızı öğreneceğiz şimdi.
Baba işte orada bak.
Ah! Aa! Aa orada. Aa gördüm.
Baba orada.
Cadı.
Ben de.
Cadı. Nisa cadıyı gördün mü?
Geliyor.
Vallahi cadı. Aa burada biri var. Nisa. Nisa burada birisi var.
Baba top oynuyor.
O top oynayan çocukla karşılaşacak. Hayır gitme o tarafa. Arabanın arkasında cadı var.
Baba oraya gidiyor.
Nisa cadıyla karşılaşacak çocuk. Cadıyı görmedi. Aa, o cadı saklandı arabanın arkasına.
Baba.
E çocuk araba. Vallahi. Aa.
Baba gördü.
Aa cadıyı gördü. O karşılaştıran cadıyla. Cadıyla.
Baba çocuk dondu kaldı.
Çocuk dondu kaldı. Vallahi dondu kaldı. Ne yapıyorsun çocuk?
Baba sihir yapıyor.
Sihir yapıyor çocuğa. Git oradan git. Eyvah orada da var ya. Aa, adam yardıma gidiyor. Şuradaki adam yardıma gidiyor. Nisa kepçeci adam yardıma gidiyor çocuğa.
Hani? Aa evet.
Hey cadı ne yapıyor? Nisa.
Baba ama gördü mü ki? Ne yapacak baba?
Bilmiyorum ki. Çekil oradan çocuk. Aa, Allah adam indi kepçeden. Kadını oradan bir şey aldı. Kadını var ya. Oradan bir şey aldı, çocuğa yardıma gidiyor. Hadi çocuk çekil oradan kaç. Ah, çocuğun elinde top var.
Baba saklanıyor.
Aa, cadı var ya çocuğu yakalayacak.
Korkucuymuş.
Vallahi saklandı çocuk. Çocuk sakın çıkma. Sakın arabadan çıkma.
Baba inip yardım mı etsek?
Nisa, Nisa bizim helikopteri çalıştır. Bizim elektronik helikopteri çalıştır.
Aa evet.
Bağlayacağız ona.
Baba, baba aklıma fikir geldi.
Ne geldi?
Baba buna soralım.
Aa, köpüşe soralım diyor. Aa, Melisa.
Baba, topu attı kaçıyor.
Aa topu attı. Vallahi çocuk attı kaçtı. Attı kaçtı. O topunu aldı çocuğun.
Baba kedi geldi.
Vallahi çocuğun topunu aldı. Nerede kedi?
Kedi arabanın altına girdi.
Aa çekil çekil. Kedi de saklandı.
Baba.
Ne yapıyor bu?
Baba bak kedi.
Topu ne yapıyor? Aa kedi çekil oradan.
Baba buraya bakıyor.
O cadı buraya bakıyor. Cadı buraya bakıyor. Helikopteri çalıştır.
Baba bize mi gönderecek?
Bize gönderecek. Melisa helikopteri, Nisa helikopteri çalıştır.
Helikopter kumandası nerede? Baba köpüşe soralım.
Köpüş, köpüş, köpüş dışarıda kara cadı var. Çocukları kovalıyor. Ne yapacağız? Ondan nasıl kurtulacağız? Sen biliyor musun?
Evet, biliyorum. Şu balonları helikoptere bağlayın. Karacadının üzerine doğru salın gitsin aşağıya. Karacadının üzerine doğru geldiğinde balonları patlatın.
Tamam teşekkürler.
Tamam, çok teşekkürler köpüş.
Baba gel gel.
Helikopter, helikopter nerede?
Helikoptere balonların hepsini bağlayalım.
Helikopteri hepsini bağlayacağız.
Burada.
Getir getir o balonları da getir. Hah Nisa şimdi bunu bağlıyorum bak. Buna bağlayacağım. Tüm böyle balonların hepsini aşağı cadıya doğru gönderecek. Sonra da buradan balonları patlatacağız, tamam mı? Helikopteri bir sağ bir sol yapacağız. Bu pervaneler var ya, helikopteri patlatacak. Nisa şu helikopteri çalıştıralım.
Baba çalıştırıyorum.
Nisa, Nisa çalıştır dediğimde çalıştır, tamam mı? Dur ama Nisa ben şu balonları ve helikoptere bağlayayım drone'a, tamam mı? Bekle şunların hepsini bakayım bir şöyle ipe çekeyim. Ah Nisa bunu bu şekilde. Evet bu şekilde bağlıyorum, tamam mı? Cadıya bu şekilde göndereceğiz Nisa. Pervanesi var ya, bu kırmızıyı sarıyı sırayla hepsini patlatacak Nisa.
Tamam.
Çalıştır Nisa. Bas gaza.
Tamam baba bırak.
Bas gaza Nisa.
Yere bırak baba.
Yere mi bırakayım?
Evet.
Aha doğru söylüyorsun. Nisa burası iyi mi, şuraya bıraksam? Tamam buraya bırakıyorum. Dur bir bekle ama gaza basma. Ha Nisa bekle. Ha şunu da şöyle yapalım. Nisa şimdi kaldırdığı zaman oh çalışıyor gibi. Ha Nisa gaza bas. Evet bas gaza Nisa. Harikasın Nisa. Pencereye doğru göndereceksin. Cadı dışarıda. Ne oldu? Ah, ne oldu?
Kalk kalk.
Gaza basacak. Evet. Hadi Nisa. Nisa gaza bas. Ne oldu buna? Aa, bu ses geliyor. Nisa bekle bir. Ne oldu buna? Evet bas gaza Nisa.
Baba kapatıp tekrar açsana.
Kapatıp tekrar mı açayım? Açıldı. Nisa.
Baba bastım gaza.
Bas gaza Nisa. Pencereye doğru. Harikasın Nisa. Pencere. O balonları götürüyor. Aa Nisa takıldı. Nisa gaza. Şu tarafa. Dur Nisa düzelteyim. Nisa düzelteyim dur. Düzeltmem lazım. Ha ha. Evet Nisa bas şunu gaza. Üç. Bas gaza. Pencereye doğru. Harikasın. Tamam. Ah, ama nereye gidiyor bu? Aa nereye gidiyor bu? Nisa tuttum. Oh, tuttum. Oh şuna bak. Ha, pencereye doğru. Pencereye doğru bırakayım mı? Oh ayağıma takıldı. Nisa neredesin? Yardıma gel.
Baba bırak bırak. Baba ben gaza basıyorum bırak.
Böyle bırakayım mı? Nisa bırakıyorum. Ama şu pencereye doğru göndereceksin. Nisa şuradaki pencereye doğru göndereceksin, tamam. Bir, iki, üç. Hadi bıraktım. Nisa. Ah Nisa koltuğun altına girdi. Çıkarmam lazım onu oradan. Nisa ah çektim. Nisa ah evet gaza bas. Süpersin.
Baba oraya bırak oraya.
Harikasın. Pencereye doğru mu? Tamam şu yakına bırakacağım. Şimdi dur şuraya Nisa. Evet. Nisa tam dışarı uçur. Aa nereye takıldı bu? O balonu patlatacak neredeyse. Nisa şuraya bırakacağım. Ay Nisa çok hızlı hareket ediyor. Bırakamıyorum. Doğru yere ayarlıyorum. Doğru yere.
Ne oldu bu durduk yere şimdi niye benzini bitti bunun?
Baba aklıma fikir geldi.
Ne geldi Nisa?
Ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
İlk önce balonları atalım, sonra aşağı inince balonlar helikopterle patlatalım.
Önce balonları atalım.
Evet.
Helikopteri arkasından mı gönderelim?
Evet.
Nisa bu bizim niye hiç aklımıza gelmedi? Aç aç. Nisa şunun ipini çöz. Önce balonları gönderiyoruz. Sonra helikopteri göndereceğiz.
Bu başlayalım.
Hadi Nisa hangisini atacağız? Getir getir. Cadıya doğru atalım. Getir Nisa çabuk.
Baba bırakayım.
Hadi Nisa.
Atıyorum.
Dur bakayım. Cadıya doğru at şunu da. Diğerlerini de atacağız gerçi. Arkasından diğerlerini de göndereceğiz Nisa.
Attım.
Cadıya doğru gitsin de şu. İşte kamyonun oradan çıkacak. Nisa öbür balon gitti. Öbür balon da getir. Ah getir getir getir. Onu da atalım. Bir, iki, üç.
Attım. Baba ya.
Nisa bu yanlış yere gitti. Hey nereye gidiyorsun? Anam. O çocukların yanına gitti.
Baba.
Onlar da alacak şimdi. Nisa.
Eyvah baba yanlış yere attım.
Nisa. Aa yok. Nisa balon fikrini değiştirdi. Aa tam o tarafa gidiyordu. Sonra aa, çocuklar vay almasalar bari. Aa Mickey Mouse öbür balon da görecek. Hey ellemeyin cadı gelecek oraya. Anam.
Ya baba. Ya da bunları yakalayacak.
Ne? Ne dedin?
Ya da bunları yakalayacak.
Bunları mı? Cadı bunları tutarsa var ya sakın alma o balonu. Allah'ım yarabbim.
Baba ayakla.
İttirdi. Sakın alma o balonu. Eyvah. Öbür balon da orada kaldı. Nisa koş öbür balonu getir.
Baba atıyorum.
At at. Nisa at. At onu. Ay, Nisa nereye atıyorsun? Nisa dışarı atacaksın. At Nisa. At. Ha.
Yavaş gitti baba.
Aa Nisa. Nisa tamam bu doğru yere gidiyor. Nisa bu doğru yere gitti. Öbürünü getir.
Baba yavaş gidiyor baksana.
Vallahi gitsin gitsin de Nisa. Allah'ım adam arkasında cadı var. Ne yapıyorsun senden? Koş koş öbür.
Geliyor.
Öbür sarı balonu getir çabuk Nisa. Harikasın Nisa, hızlı hareket etmemiz lazım Nisa gel.
Tamam baba.
Ha dur sarı at, hangisini atacağız? Ha onu mu at? At at gitsin. Aferin Nisa. Nisa nereye gidiyor balon? Aha Nisa tamam doğru yere. Öbür aa, öbür balonun yanına gidiyor. Doğru doğru. Tamam şu an üçü de doğru yerde. Öbür de Mickey Mouse da orada.
Atıyor.
Nerede? Hani aa sarıyı mı atıyorsun?
Evet.
Ah bir iki üç at Nisa. Harikasın. Gitti Nisa.
Baba vallahi ne güzel gidiyor.
Vallahi gidiyor, cadıya doğru gidiyor Nisa. Hadi in aşağıya. Nisa şimdi gidiyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musun? Helikopteri çalıştırıyoruz. Hadi gel Nisa, helikopteri çalıştıralım. Koş. Nisa helikopter.
Baba kumandayı aldım baba, dur bekle koşuyorum.
Yerine geç. Heh, Nisa ben açtım. Helikopteri çalıştıracağız şimdi. Ama nereye göndereceksin biliyor musun? Göndereceğin yeri biliyorsun değil mi? Nereye göndereceksin?
Evet baba.
Balonların üstüne. Evet pencereden göndereceksin tamam mı? Nisa açtım.
Bırak. Ayarla baba.
Nisa ayarlıyorum dur. Şöyle koysam böyle gider. Böyle koysam böyle gider. Böyle koysam sana doğru gider.
Ha. Baba o zaman dön.
Böyle mi döneyim? Tamam. Nisa şöyle bıraksam dışarıya doğru gider. Harikayız Nisa. Nisa oldu mu böyle?
Evet.
Oldu değil mi? Tamam böyle bırakıyorum. Nisa bir, iki, üç bas gaza. Hadi Nisa.
Baba.
Ne oldu? Nisa ne oldu?
Basıyor.
Olmuyor mu?
Eyvah eyvah, ne oldu? Çalışmıyor. Plan boşa mı gitti? Hey, ne oldu sana? Çalışsana be. Nisa çalıştı. Nisa çalıştı. Harikayım. Ya ben süperim ya. Nisa dur. Bırak dedim de. Gaza bas dedim de. Gaza bas, tamam mı? Freni bırakacaksın. Nisa bir iki üç. Gaza bas. Nisa bana doğru geliyor. Ne yapıyorsun? Nisa o tarafa doğru git. Nisa nereye gidiyorsun? Aa Nisa. Nisa. Aa, bırakıyorum Nisa. Nisa bıraktım. Aa Nisa. Nisa gitti. Hadi patlat. Patlat. Hadi patlat. Aa kadının kafasına düşecek. Çekil oradan cadı. Ne oldu? Cadı sivil olmuş. Ah. Ha Nisa yola düştü. Attık ama hala orada duruyor.
Baba kaçıyor.
Ama hala orada duruyor. Oh, oh topumu topu attı.
Baba kaçıyor.
Aa Nisa. Ne yapıyor?
Baba kaçıyor.
Kaçıyor vallahi.
Baba helikopteri patlatalım.
Bizim balonlar var ya. Balonlar, helikopter hepsi işe yaradı. Kaçıyor, kaçtı, kaçtı. Nisa kaçtı gidiyor. Oo, kaçtı, kurtulduk Nisa.
Baba kurtulduk.
Balon fikri işimize yaradı.
Evet.
Evet köpüş, çok teşekkür ederiz. Sayende Nisa ile senin sayesinde şu cadıdan kurtulduk. Kara cadıdan kurtulduk Nisa. Oley, bravo, harikaydın Nisa, çak.
Sen.